Doktor Yılmaz Tunç Klinik, Biyomedikal Terapi ve Alternatif Tıp Merkezimizin açılışına hoş geldiniz. Yılmaz Tunç hocamı mikrofona davet ediyorum.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kozan'a cezaevi doktoru olarak tayinim çıktığı zaman ilk geldim. Bir yıl boyunca git gel ama Kozan'ı çok sevdim. Kozan halkını çok sevdim. Birçok dostum oldu buradan. Bu sevmenin sonucunda evimi, eş, işimi, hatta hanım gelmiyordu, eşimi de <laughs> Adana'dan Kozan'a getirttik böyle. Çocuklarım Kozan'da doğdu, Kozanlı oldu. Kozanlı çocukluk arkadaşları oldu. Herkesin bir çocukluk arkadaşı mutlaka olmalı. Çocuklarımızın çocukluk arkadaşı olduğu yer genellikle memleketimiz oluyor. Daha önce Sis Tıp Merkezi, Şirinler Kreş, Karizma O S G B, Sis Akademik Yardım Eğitim Merkezi, Tunç Akademi Eğitim Kurumları, e, ve Ayna Düğünü Salonu olmak üzere birçok yeniliği ilk kez Kozan'da, Kozan'la hizmetini açtım. Kozanlar beni hep zaman destekledi. Onun için minnettarım. Fakat, e, bu işleri yaparken bu süreçte herkes bana niye doktorluğumu yapmadığımı, beni tanıştırırken hatta arkadaşlarım, e, mesleğini icra etmeyen tek doktor diye tanıştırırlardı. Ben de onlara doktorluk mesleğimi bırakmadığımı, iş yeri hekimi olarak devam ettiğimi, beyaz önlüğü giymek demek doktorluk olmadığını anlatmaya çalıştım. Fakat bu pandemi güzellikle bize, e, beyaz önlük giymenin şartını öğretti. Pandemi döneminde kendimi modern tıbbın yanında alternatif tıp eğitimlerini alarak Ankara'da sık sık her hafta sonu Ankara'ya giderek alternatif tıp eğitimi konusunda kendimi geliştirdim. Amacım modern tıp eğitimiyle edindiğim yılların hekimlik tecrübesiyle alternatif tıpı birleştirmek, bir arada halkın hizmetine sunmak. Bildiğiniz üzere modern tıpta hasta ilaca bağımlı olarak yaşıyor. Hasta ilacı yazdığın zaman hipertansiyon hastasına hipertansiyon ilacı verdiği zaman düzeliyor ama ilacı almadığı zaman ne yazık ki hasta hemen kötüleşiyor. Alternatif tıpta maksat az ilaçla daha kaliteli bir yaşam sürmek. Ee, bunun için az ilaç daha bir hayat felsefesiyle alternatif tıp merkezini açtım. Kliniğimizde ilk önce ozon tedavi, ozon tedavinin birçok hastalıklara faydası var. Anlatacağım, anlatacağız inşallah. Ee, aynı zamanda P R P, mezoterapi, hacamat, sülük, meridyen, çim masajı, akupunktur ve normal poliklinik hizmetleri sunacağız halkımıza. Ee, artık ozon tedavisi için bile, en azından ozon tedavisi için insanlar Adana'ya gitmeyecek. Kliniğimizde üç sağlık personeli, iki doktor, üç yardımcı sağlık personeli olarak hizmeti, hizmet sunacağız. Hepinize katılımdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Açılışımız için Kaymakam Bey'i.
Tabii sağlık önemli bir konu. Her insan kendi sağlığına dikkat ediyordur diye düşünüyorum. Özellikle son yıllarda bu iletişim kanallarının açılması, çoğalması, işte sosyal medya olsun, televizyon kanallarındaki çeşitlilik, e, ve sağlık program, programlarının çok yoğun olması vatandaşların bu anlamda sağlığa ekstra bir e, önem ve özen göstermesine neden oldu. Ben aslında doğal olarak, yani doğal yollarla sağlığı koruma taraftarıyım. Yani öncelikle hep herkesin bence hareketli olması lazım, spor yapması lazım. Biraz da dengeli ve düzenli beslendiğimiz takdirde doktor bey de bunu kabul eder ki yani spor yapan, dengeli beslenen, düzenli uyuyan bir kişinin vücudu çok kolay kolay hastalık üretmez. Tabii kalıtsallık bir kenara konursa. Ama tabii herkes bunu başaramıyor. Dolayısıyla illaki bir sağlıksal problem yaşıyoruz hepimiz. Alternatif tıp da son yıllarda gerçekten gündemimize girdi. Önceden, önceden merdiven altı yapılan bir işlemdi bunlar. Değişik bürolarda, ofislerde ya da evlerde kimin nasıl yaptığı bilinmeden bir şekilde uygulanıyordu. Ama son yıllarda devlet hastaneleri, şehir hastaneleri ve üniversite hastanelerinde de uygulaması başladı. Yani bu devlet tarafında da kabul gördü. Ben bu anlamda ilçemizde yani lisanslı, ruhsatlı, başında doktor olan bir alternatif tıp merkezi açılmasını önemsiyorum. İnşallah iyi olur. E, hayırlı uğurlu olsun doktor bey'e de. İnşallah e, gelenler şifa bulurlar ve bu vesileyle de tüm hastalara şifalar diliyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah. Bismillah. Gel ablacığım, bunları al.
Durum Allah utandırmasın.
Doktor, muayene, müdüriyet.
Sayın Kaymakamım.
Burada ozon işlemlerimizi yapıyoruz.
Yatak rezerv odası ne demek?
Ee, ileride diğer alacağımız e, diğer adan olmadan
Vücudun her bölgesine hacamat yapılır mı? Kafaya? Olur. Sırt, omuz, bacak. Ayak, ben ayak bileğimden kafama kadar hepsini yaptırdım da.
Kaymakam Bey bu konularda bilgili, evet.
Geldiğim yerde çok yaptırdım hacamat.
Acaba zaten şey arkadaşlar e, vücudun toksik olan maddelerini hem sünnet hem de toksik olan birikmiş olan temizle bakın gerçekten de çok faydası.
Bel fıtığı falan. Ama gerçekten bana şöyle gösterdiler çıkan şeyi. En çok şu sırt, burada pek çıkmıyor da. Bildiğin jöle kıvamında siyaha yakın kırmızı.
Evet, şöyle kıvamlı.
Diyorum ya, vücut nasıl bunu taşıyormuş ya.
Hacamatla atabiliyor.